Enkazdan çıkarıldı, tedavisi tamamlanır tamamlanmaz depremzedeler için gönüllü oldu. Şule İşleyen yaklaşık on yıldır İngilizce öğretmenliği yapıyor. Son görev yeri Gaziantep'in Nurdağ ilçesiydi. Depremde beş katlı binanın enkazında kaldı.
Şule İşleyen yaklaşık dört saat enkaz altında kaldı. Enkazdan çıkar çıkmaz tedavi gördü ve ardından tekrar deprem bölgesine geldi ve burada çocuklara İngilizce öğretmeye başladı.
Telefonumu emniyet bana bir, bir süre sonra ulaştırdı. Enkazdaydı çünkü telefonum. Telefonumu alır almaz çocuklardan gelen mesajları gördüm. Onlara dönmeye çalıştım. Onlara döndükten sonra e, bana şunu söylediklerini fark ettim. Bunu söylerken de duygulanıyorum. E, hocam iyileştiniz mi? İyileşmediyseniz size e, yoğurt gönderelim, süt gönderelim. Bunu duyduktan sonra ben zaten oturduğum yerde oturamazdım. Konfor alanımın dışına çıkıp burada e, onlarla birlikte olmayı yeğledim.
Şule öğretmen çocuklara sadece İngilizce öğretmiyor. Onların ablası, oyun arkadaşı ve iyi bir dinleyici.
Öğretmenime teşekkür ederim. Gene de bizi düşünmüş gelmiş. O yüzden onlara gene de teşekkür ederim. Attığımız mesajları duymuş. Bizi tercih etmiş gelmiş.
Enkaz altında çıkmış, bizim için buraya gelmiş. Bize şey der, İngilizce anlatıyor, ders anlatıyor, okuma okutturuyor. Bizim için ta buraya gelmiş.
Şöyle öğretmen gibi çok bir çok fazla insan var yani bizi düşünmüş yani biz, bizim için buraya kadar gelmiş, enkazdan çıkmış. Hastaneye hastaneden gelmiş yani bizim için.